Arabanın içinde hacı. Öldün çık. <laughs> Öldün çık. <laughs> Değerli arkadaşlarım, yepyeni bir Call of Duty macerasında arkadaşım Ali ile beraber aksiyon dolu bir video sizleri bekliyor. İyi seyirler. Heh, şimdi ne söylüyordun?
Hı. Mecbur ben de kabloyla bağlanmak zorundayım.
Kablo daha iyi ya. Atla atla. Evin içinde mi?
Nereye atlıyoruz?
Estansı atla ya.
Hı hı.
Bir bıçak şov yapalım mı ona?
Çıktı dışarı. Gene girdi.
Arabanın içinde hacı. <laughs> Yedin mi onu Ali?
Hı hı.
<laughs> Hani beni bir alemi göreceğim var ya, bir onu bir onu. <laughs>
Aldın mı onu?
Arabayla ezdim onu. Bana şey lazım. Aa, sağ tarafta adam. Arkasında da adam var ha, geliyor.
Arkasında birisi daha var.
Geldi.
Öldü. Artık yok.
Bugün kurtarıcımız Ali arkadaşlar.
Hı. Estağfurullah.
Onunla bari ben alayım, bırak. Oha lan, o kadar sıktım bari öl.
Yok mu canın? Al.
Var var benim var.
Ha. Rush bulursan bana haber ver hacı.
Tamam.
Gel sana hiçlik modifikasyon atayım.
Sağda adam var.
Geliyorum ben. Bot mu adam mı?
Bot bot.
Ses geldi.
Sola da.
Hala bir rush bulamadık ya. Anlaşılan o ki bana bu ara bulucu oynatacak.
Buluruz hani ya Raşit.
Ses var bir yerde. Aa, buldum rush'ı. Buldum rush'ı. Neredesin?
Drop attı değil.
Al sana ben mermilerini vereyim.
Ya,
Kaç tane istiyorsun mermi?
fark etmez. Ya da
Al. Al. Yetti mi? Fazlası bile geldi.
fazla geldi.
999 olmuştum hacı ben.
Şey
Hacı direkt ben drop'u. Ben arabayı alırım.
sağda helikopter var.
Yok biliyorum da. Arabayla adam öldürmek çok güzel. Sıkıyorlar. Çatıda. Çatıda. Hadi bir gel bakayım.
Cam bastı.
Bak şimdi salak gibi gelecek. Hadi bir öbür tarafa geç ya. Sık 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 sık. Çok az canı var. Kırmızı şortlu. Neyi var? 9 milimi var mı?
Var var.
Aldım.
9 milimetre.
Kırmızı şortlu. Kırmızı şortlu gel oğlum buraya. Bunlarda zırh temizleyicisi varmış. Tamam. Kullanayım ben bir tane. Gel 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 gel. Bak şimdi drop'u tuzaklıyorum. Gelsin bırak gelsin. Drop'u tuzakladım ben.
Öldü.
Solumda adam. Diğer bir tanesi nerede?
Öldü burası.
İki tanesi. Oo, adama bak lan, ganimet bütün malzemeleri bana getirmiş.
Hı hı.
Ben bu adamı niye öldürdüm?
Motorcular öldü.
Gebersinler kanka. Tamam, ben alacağım, aldım. Yelek yok ama sen yeleği aldın değil mi?
Aldım aldım ben.
Tamam, diğer drop'tan da yeleği ben alayım. Adrenalin hiç yok çünkü.
Atayım gel adrenalin.
Drop var ya. Sağdan dikkat et. Oynayabilirler bize.
Yeni sniper'ı vereyim mi kanka?
Var bakayım.
Sana. Al.
Hangisi o? Yok be yavrum, SPR B6 yaramaz ya.
Al. Asfalt aldım ben.
Al al. Şimdi nereye gidelim? Bunlar büyük bir ihtimal şu tepelerde bir yerlerdeydi hacı. Çünkü sesleri buradan geliyordu.
Orayı bir yoklamamız lazım.
Drop tuzaklı zaten. Sazanlardan birisi ne uğraşırdı abi seni. Abi nazar demesin bana. Teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın Durmuşum. Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. İyiyim, sen nasılsın? Sağ olasın kardeşim. Parladık değil mi biraz? Gençleştik. Bir tane daha drop. Lan bugün neymiş bu? Estansı bir geldi. Bak tuzağıma yakalanan bir tane mal oldu. Gitti gitti, boşver. Ama hangisine gitti ben onu anlayamadım. He he.
Çok çok az kaldı zaten. 2 dakika bekle.
He. Oyunu bitiriyoruz ama 3 kişilik girersek dördüncümüz yok işte. Oynarız ama ya, sıkıntı yok. Akıllı oynarsak olur, ne olacak. Tamam bekle hacı, bekle, sen benden bir çay iç. Diğer drop nerede? Diğer drop açtılar mı?
Yok, hepsi denizde. İkisi de denizde.
Hacı şimdi denize mi gidelim ama drop'un tuzağın şeyin tam ortasındayız. Bunlar tepede bence yavru. Şu tepede bir yerde.
Yükseltmenin o taraflardan geliyor olabilirler.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Kanka bu taraflardan.
Şimdi gel benimle. Tuzağıma yakalanan bir tane mal daha oldu.
Drop'ta. Öldü. Aynen aynen. Hadi yapıştır. Ben bu arada adrenalin basayım ya. Basmadım da. Sıkın anasını satayım.
Gel.
Sık sık. Dur dur canım da olsun öyle. Atlayacağız. Atla elini atlayacağız. Atla da atlayayım.
Atlayacak mı? Atla.
Oğlum burada mor işçilik var. Oh mermiyi verin verin, mermiyi severim.
Evet.
Hacı adrenalin var mı, vereyim mi? Sağ olasın Limon.
Var var, dört tane var bende.
Bende de 4 tane var.
Fazlasıyla.
Ali güzel video çıkıyor ya, bak ölmeyelim. Kırmızı şortlu neredesin? Kırmızı şortlu. 14. Kaç kişi aldın hacı?
Yedi.
İyi, ben seni parçalayıp geçmişim o zaman.
<laughs>
Adam. <laughs> Hacı arabayı sen mi çalıştırdın? Hakan sensin oğlum, biliyorum. Senden başka adam diyen olmaz.
Gel gel bin. Bir dolaşalım şöyle.
Roket demeyelim sonra. Çünkü arkadan bir ses gelmiş daha.
Evet abi.
Solumuzda da ses var.
Aynen.
Dedim bak bir tane geliyor demiştim ama. Kırmızı şortlu.
Gelsin be.
İsmim Fatih mi? Ha. Bizim Hakan da adam kelimesini kullandığı için kardeşim ondan olabilir mi?
Hakan adam.
Aynen.
Tepeye çıkalım, drop attı.
Ulan o kadar nevalen dolu hala tepe mi diyorsun? Hadi gel çıkalım. Ama hala adam vardır ha. Bak bu kadar kişi var. Daha ölmediyse çıkalım yürü. Bot değil yani bunlar, belli. Bak.
Aynen. Bot olsa direkt düşerdi.
Hacı ne yapacağız biliyor musun? Pusacağız.
Ya da pusmaya gerek yok. Rush'la gitsin. Önümüzdeler. Çatıda. Bekle, bekle, bekle. Vurma. Bekle. Mermi 5 tane mermi nedir lan? Bak şimdi ben ona yapacağımı biliyorum.
Öldü. Bir kişi daha var.
Bir tane daha var orada. %90. Şuraya bir tane tuzak atayım da. Akıllı zannetsin kendini.
<laughs> Akıllılar sizi.
Vay çakalla. Oo. Hayret lan, ilk defa bu kadar mermiyi yükselttim hacı. Solda adam var.
Sağda.
Ali can bas Ali. Ben önündeyim, bas bas. Bas lan.
Basmaya gerek.
Öldün, çık. <laughs>
<laughs> Basmaya gerek var.
Şöyle.